Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Bitcoin ile ve özellikle Shiba ile ilgili çok soruyorsunuz. Onlarla ilgili çok kısa bir değerlendirme yapacağım. Bitcoin'de kritik bölgeleri, beklediğimiz bölgeleri test ettik arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte hatta gruba yetmiş K'ların üzerinde kırmadan da söylemiştim. seksen K'lara kadar yolculuk yapabilir. yetmiş K'yı kırarsa, seksen K'yı görünce bazı arkadaşlarımızın gözü böyle açılmıştı. Evet arkadaşlar, ama seksen K birkaç tane kritik bölgesi var. Ben e, direkt ana direnç bölgelerine vereceğim size. O bölgelerde düzeltme olasılıkları çok fazla. O bölgeye geldiğimiz zaman özellikle dikkat edin. Niçin dikkat etmek lazım? Arkadaşlar aldığınız karı geri vermeyin diye dikkat etmemiz lazım. Shiba ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Shiba kritik e, direnç bölgesinin hala üzerine atamadı arkadaşlar. Soruyorsunuz bana. Şunu soruyorsunuz hemen Bitcoin'e geçmeden önce, çok fazla video uzun tutmayacağım. Hocam e, Bitcoin fırladı gitti. E, güzel, çok güzel ama altcoin'ler neredeyse kırmızı yakacaklar. Satış yiyorlar. Bu nasıl iştir? Bu nedir böyle diye soruyorsunuz. Arkadaşlar zaten Bitcoin çıkarken pump hareketi başlattığı zaman e, para akışı genelde Bitcoin'de olduğu için altcoin'lere şu an için e, para akışı olmaz. E, oradaki para Bitcoin'e geçer arkadaşlar. Bu bir. İkincisi de Bitcoin çıkarken altcoin'lerin e, satış yemesi, ufak satışlar yemesi önemli değildir. Onlara çok dikkate almayın. Daha fazlasıyla yukarı yönlü hareket başlatacaktır ama az önce de söylediğim gibi Bitcoin hızlı bir şekilde yukarı attığı zaman para girişi genelde Bitcoin'de olduğu için altcoin'lerde çok fazla para akışı olmaz. Daha sonra olacaktır onlar. Ee, şu an için Bitcoin'e geçelim. Hangi kritik bölgeleri takip etmemiz lazım? Çok fazla uzun video olmasını istemiyorum. Ardından hemen Shiba ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım arkadaşlar. Önemli çünkü o bölgenin üzerine hala atamadık. Birinci takip bölgesi arkadaşlar. Düzeltme yapabileceği bakalım. bir, iki, üçüncü aralık. Evet. Şu aralıkta yapmazsa evet üçte yaparım diyor. Evet arkadaşlar oraya bakalım şimdi. İki tane kritik beklediğim bölge var. Birinci bölge. Burası değil tabii ki. yetmiş dört bin altı yüz kırk dokuz arkadaşlar. Bu bölgeyi kırdığımız zaman, üzerinde kalabildiği zaman bir sonraki takip bölgesi yetmiş yedi bin altı yüz on altı. Bu bölgede düzeltme gelebilir. Ufak da olsa düzeltme olasılığı var. Burada düzeltme olasılığını es geçtiler arkadaşlar. Düzeltme yapmadılar. Bir sonraki yolculuk seksen iki bin dört yüz yirmi üç. İşte bu bölgede de düzeltme olasılığı çok çok fazla. Burayı da es geçtiler. Arkadaşlar burayı da es geçerlerse düzeltmeyi daha yukarı taşırlar. Orada mesela şu anki kanalda ben yüzde on beş yüzde yirmilik bir düzeltme bekliyorum. Yapabilir çünkü. Ee, burayı es geçtiği zaman, yukarı taşıdığı zaman bu oran daha da fazla olur. Bilginiz olsun. Es geçebilirler. Bir ihtimalde es geçebilirler gibi geliyor bana. Çünkü birazcık daha yukarı çıkarıp e, piyasayı daha da, daha çok insan içeri alıp Sonra bir düzeltme, sonra fırlatacaklar. Kanal zirvelerini test edecekler. Şu an arkadaşlar dediğim gibi ne demiştim ben? yetmiş K üzerine altını çize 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 söylemiştim. yetmiş K'ları kırarsak çok hızlı bir hareket edebilir. Bir önceki videomda da inceleyebilirsiniz. Hatta birkaç önceki videomda da bunu inceleyebilirsiniz. Çok hızlı hareket edeceğini söylemiştim. Aynen beklediğimiz gibi hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Çünkü önünde yetmiş K'ların üzerinde çok güçlü bir direnci yok. Ta ki işte bu az önce saydığım kritik direnç bölgelerine kadar Bitcoin'in takılacağı bir bölge yok. Ara dirençlerde ufak şeyler var ama ufak ara dirençleri var ama onlar önemli değil. Asıl ana kanallar bunlar. Altcoin'lere evet şu an için para girişi olmadığı için daha hala beklenen yükselişi yapmadılar. Gelelim Shiba'ya arkadaşlar. Bakınız Shiba ne yaptı? Shiba'da bir kere ben şunu bekliyorum arkadaşlar. Size beklediğim noktayı söyleyeyim ama aradaki dirençleri de söyleyeceğim. Yaklaşık olarak yüzde elliye yakın. yüzde kırk altı şu anki rakamından yaklaşık yüzde kırk altı. Ee, ama bunun bir şartı var. İşte şu üstteki kanala atması lazım. Alt desteği test ettik arkadaşlar. Bakın ara desteğimizi test ettik. Ana kanalın ara desteğini test etti ve günlük bazda yüzde on yedi yükseldi. yüzde on yedilik bir yükseliş yaptı ve tekrardan aynı bölgeye takıldı. Bakın arkadaşlar işte biz burayı kıracağız. Beklediğimiz bölge burası. Size verdiğim bölgeleri çok sıkı takip edin. Sağlam rakamlardır. Kırılmadan olmaz arkadaşlar. Bakın hatta hatırlıyorsunuz mu? Eski takipçilerim çok iyi bilecektir. Shiba'nın alt bölgeleri vardı. bin yetmişler sonra bin kırka kadar inmişti. Yani demiştim ki arkadaşlar bakın bu bölgeyi kırıp üzerine atmadan Shiba'da bir şey beklemeyin. Olmaz. İlla ki o bölge kırılacak. İşte aynı şeyi burada da söylüyorum. Bakın arkadaşlar orada üzerine basa basa söylediğim şeyleri yaklaşık dört x yaptığımız noktadan söylüyorum, bahsediyorum. Burada söylüyorum. Neyi söylüyorum arkadaşlar? Shiba üç bin beş yüz elli üç. üç bin beş yüz ellinin üzerine atmak zorundayız. Başka hiçbir yolu yok. Bakın bu kanalın üzerine atarsak sonraki aşamada ara dirençlerimizi direkt söylüyorum. Ee, üç bin sekiz yüz yirmi otuz dokuz, dört bin yüz doksan bir, yüzde otuz beş yukarısı burayı da beklerim arkadaşlar. dört bin beş yüz beş ve yukarıda son takip bölgesi işte burası dört bin yedi yüz doksan üçlere kadar, dört bin sekiz yüzlere kadar Shiba'yı beklerim. Zaten burayı da kırarsam direkt üstte yüzde altmış sekizlik bir pump alan, pump yapacağı bir kanal direnci var. Ama benim beklentim arkadaşlar yakın zamanda beklentim işte dört bin sekiz yüzlere kadar gidebilirse dört bin sekiz yüzün üzerine atsın yeterli, bizim için yeterli. Ufak düzeltmeler de gelebilir ama işte dediğim gibi bu bölge kırılmadan bunların hiçbirisi açık değil şu an için. Bu bölgelerin tamamını açan işte buradaki kritik bölge. Aşağıdaki ara desteklerimiz var arkadaşlar. Bakın bu destek ve direnç aralığı boş, boşluk var. Bayağı bir boşluk var. Yani satış yediğimiz zaman e, düzeltme bayağı gelir.
üç binler. Ve aşağıda şu an için görülen en kötü yeri de iki bin beş yüz altmış yediler arkadaşlar. yüzde yirmi iki aşağısı. Kötüsü bu, iyisi bu. Siz sadece bu bölgeyi üç bin beş yüzü bekleyin arkadaşlar. üç bin beş yüz elliyi bekleyin. Üzerine atacak mı atmayacak mı? Bitcoin'deki durum da budur arkadaşlar. Şu an için Bitcoin aynen beklediğimiz gibi yola devam ediyor. Hızlı bir şekilde hareketini başlattı. yetmiş K'ların üzerinde zaten hareketin hızlı olacağını baştan söylemiştim. Sürpriz var mı hocam? Arkadaşlar samimiyetle söylerim, bize sürpriz yok ya. Siz de beni takip ediyorsanız, kanaldaki videoları inceliyorsanız, takip ediyorsanız bize sürpriz yok. Bazen bana şunu soruyorsunuz, hocam çok sık video çekinsene, Telegram'a söylüyorsunuz. Arkadaşlar bakın günde bana belki yüz tane soru soruyorsunuz. Ben yüz tane video çekmem mümkün değil yani. Yetiştiremem yani. Mümkün değil. Ama ne yapıyorum? Aşağıdaki Telegram grubunda en kötü şartlarda ses kaydı atıyorum. Diyorum ki sorduğum projede şunları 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 takip et. Şu kritik noktada satış yeme olasılığı vardır. Ee, eğer destek bölgesindeyse bu destek bölgelerinde pump hareketi beklerim. Olur ya bir sıkıntı olur diye aşağıdaki destek bölgeleri. Yani kritik bölgelerin hepsini veriyorum arkadaşlar. Ya da primli primsiz. Ya bu bilgileri ben videoda çektiğim bilgileri orada ses kaydı olarak kısa sürede atabiliyorum ama video çekmek tabii ki uzun iş arkadaşlar. YouTube'da sorduğunuz soruları da orada ben direkt ses kaydı olarak atıyorum. Bu yüzden dolayı da videonun açıklama bölümündeki Telegram grubuna, her iki gruba da mutlaka mutlaka katılın arkadaşlar. Tabii ki bu kanalı daha ilk defa izliyorsanız aşağıdan abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.